Ekonomi yönetimi enflasyon rakamını %68 olarak belirledi ve bir de 2024 yılının enflasyon hedefi var önümüzde. 2024 yılının enflasyon hedefi ile geçtiğimiz yılın, yani 2023'ün ikinci 6 aylık dönemindeki enflasyon rakamlarını üst üste koyduğumuzda %50 ya da %50 ile 55 arasında bir oran belirlemek suretiyle bugün en düşük 11.402 lira olan asgari ücreti 2024 yılının 1 Ocak ayından itibaren 17.000 ila 20.000 lira arasında bir rakama oturtarak, hükümet tarafından oturtarak yıl sonuna kadar bu rakamı koruma hedefinin olduğunu görüyoruz. Bu rakamı bu şekilde koruduğumuz takdirde hem enflasyonla ilgili hedeflerin tutturulması hem de fiyat istikrarının sağlanması açısından son derece önemli. Şimdi tabii bunun yanı sıra memur ve memur emeklilerimiz var. Memur ve memur emeklilerimiz ile işçi ve Bağkur emeklilerimiz arasında da bir hesaplama farklılığı söz konusu. Maaş hesaplama farklılığı söz konusu. Memur ve memur emeklilerimiz geçtiğimiz aylarda toplu sözleşme şartları gereği %15'lik birinci 6 aylık dönem için ifade ediyorum. %15'lik bir zam aldılar. Bu zamlar ceplerinde. Bunun üzerine 2023 yılının ikinci 6 aylık döneminin enflasyon farkını da 2024 yılının birinci 6 aylık döneminde zam olarak ilave alacaklar. Bu rakamda hangi oranlara isabet edecek? Yaklaşık olarak %40 ila %45 arasında. Yani memur ve memur emeklilerimiz Ocak ayında şu an ellerinde bulunan maaşlarının üzerine %40 ila %45 arasında bir zam alacak. O halde rakamsal olarak vermek gerekirse bugün en düşük memur emeklimizin maaşı 9.876 liradan yaklaşık olarak 14.000 lira seviyesine yükselmiş olacak. İşçi ve Bağkur emeklilerimizin ise en düşük emekli maaşı 7.500 lira. 7.500 lira esasında bağlanan aylık değil, Taban aylık olarak uygulandığı için hükümet eğer derse ki enflasyon oranında zam yapacağım derse 11.000 seviyesine yükselmiş olacak. Ama hükümet derse ki taban aylık uygulamasından dolayı en düşük işçi ve Bağkur emeklisinin maaşını 10.000 lira yapıyorum, 10.000 lirada kalır. 12.000 lira yapıyorum derse 12.000 lira kalır.
Sizce hangisi daha güçlü ihtimal Özgür Kaya?
Fakat bugün şimdi hükümet özellikle taban aylık uygulamasında kendi inisiyatifini, ekonomik dengelerini ve ekonomik bütçesini göz önünde bulunduruyor. Ama bugünkü rakamlara baktığımızda ya da gerçekleşen enflasyon, hayat pahalılığı vesaire 11.000 lira seviyesinde olacağını ben açıkçası tahmin ediyorum. Yani enflasyon rakamında bir rakam olacağını tahmin ediyorum. Ancak 6.000 lira üzerinde, 6.000 ve 6.000 liranın üzerinde emekli aylığı bağlanmış olanlar ise enflasyon rakamını alacaklar ve maaşlarına bu oranı yansıtacaklar. Yani bugün 10.000 lira emekli maaşı bağlanan kişi %40 ila 45 aldığında yaklaşık olarak 1 Ocak'tan itibaren 14.500-15.000 lira seviyelerinde bir maaşa ulaşmış olacaklar.
Değerli arkadaşlar, asgari ücrete baktığımız zaman gerçekten ülkemizde neredeyse çalışanların önemli bir bölümünü doğrudan doğruya etkilemekte. 7,5 milyonu aşkın çalışan maaşını asgari ücret üzerinden almakta. Asgari ücrete yakın maaş alanlar da göz önünde bulundurduğumuz zaman neredeyse 11 milyon çalışanı doğrudan doğruya etkilemekte ve özel sektörde yüksek ücret alanlar dahil ücretler belirlenirken asgari ücret de baz alınmakta. Yine asgari ücret biliyorsunuz bütün işverenler açısından işçiler için her ne kadar gelir ise onlar için maliyet, yine isteğe bağlı sigorta ve kendi primlerini ödeyenler için de maliyet, yurt dışı borçlanması, işte askerlik borçlanması, doğum borçlanması yapanlar için de maliyet. Yine sosyal yardımlar açısından da önemli bir gösterge. Yani şöyle diyebiliriz, asgari ücret neredeyse vatandaşların çoğunluğu ilgilendiriyor. Peki asgari ücret ne kadar olacak? Şimdi değerli arkadaşlar, biz burada müneccim gibi böyle rastgele sallamayla asgari ücret tahmini yapmıyoruz. Biliyorsunuz geçen yılki aynı dönemde enflasyon verilerini göz önünde bulunduracağız. Yine geçen yıl aynı dönemde hükümetin yapmış olduğu zam oranlarını, açlık sınırını, şu anda gerçekleşen kümülatif enflasyonların tamamını göz önünde bulundurup bir korelasyon dahilinde bir hesaplama yapmaya çalışacağız. <clears throat> Şimdi videomuzda İsa Hocam 22.500 TL demişsiniz asgari ücrete diyebilirsiniz. Çünkü işveren boyutuyla ele aldığımız zaman aşağıda tablomuz var. İşverene maliyeti 22.500 TL civarında olabilir bizim yaptığımız hesaplamaya göre. Şimdi değerli arkadaşlar aşağıdaki tabloya bakalım. Evet. Şimdi aşağıdaki tabloda biz brüt asgari ücreti 20.000 TL görmüşüz. Net 17.000 TL. Çünkü biliyorsunuz bu hesaplamada yine gelir vergisi ve damga vergisinin alınmayacağını göz önünde bulunduruyoruz. Bütün bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman işçilere 17.000 TL'den aşağı asgari ücret olmaması gerektiğini söyleyebiliriz. Bunu şöyle izah edebiliriz değerli arkadaşlar. Geçen yıl yani Temmuz ve Aralık ayı döneminde baz etkisiyle enflasyon biliyorsunuz çok düşüktü. Ne kadardı? %15.40 enflasyon. Ama hükümet geçen yıl aynı dönemde yani 2023 Ocak ayı asgari ücretinde %54.66 oranında zam yaptı. %54.66. Yani enflasyonun %39.26 daha üzerinde bir zam yapıldı. Şimdi bizim bu analizimizde %54, %53 gibi bir artış öngörmedik. Daha düşük. Yani 5 puan altında %49.66 oranında zam yapılması gerektiğini özellikle altını çiziyorum. En az %49.66 oranında zam yapılması gerektiğini altını çizerek hesaplama yaptık. Buna göre %49.66 oranında net asgari ücrete yapılacak bir artışla çalışanların cebine net en az 17.000 TL girmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Bu rakamın altındaki bir rakamın son derece düşük olacağını söyleyebiliriz. Asgari ücret şu anda zaten açlık sınırının altında. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte Kasım ayı, Aralık ayı enflasyonlar da gelecek. Bütün bu enflasyon oranlarını göz önünde bulundurduğumuz zaman şu anda enflasyon %25.11. Yani geçen yılki 6 aylık enflasyona göre bile 10 puan üzerinde 6 aylık dönem enflasyonda gerçekleştiği zaman %100'ün çok üzerinde olacağı zaten belli. Yani enflasyon geçen yıla göre %100 daha fazla olmasına rağmen geçen yılki hükümetin yaptığı zamdan daha düşük bir zam, yani %54.66 yerine %49.66, tam 5 puan daha düşük bir oran üzerinden hesaplama yaptığım zaman işçilerin cebine en az 17.000 TL girmesi gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Bu rakamın altında verecek bir rakam gerçekten işçiler açısından rahatlatıcı olmayacaktır. Çünkü alınacak 17.000 TL'lik rakam biliyorsunuz enflasyon beklentileri yine yüksek.
Ve dolayısıyla 2-3 ay geçmeden yine açlık sınırının altında kalacaktır. Şimdi gelelim hesaplamaya. Değerli arkadaşlar, asgari ücret brüt 20.000 TL olduğu zaman sadece biliyorsunuz işçilerin maaşından SGK prim kesintisi ve işsizlik sigortası prim kesintisi yapılacak. Bunların toplamı 3000 TL olacağı için toplamda 3000 TL'lik gideri düştüğümüz zaman prim giderini işçilerin cebine 17.000 TL girecektir. Ama işveren açısından baktığımız zaman bu rakam daha yüksektir. Neden? Bu 20.000 TL'lik brüt rakamın üzerinde SGK işveren hissesi ve işsizlik sigortası işveren hissesini de eklememiz lazım. Bütün bunları eklediğimiz zaman biliyorsunuz işverenlere 20'ye yakın destek var. Biz bu desteklerden 5 puan desteğin de düştüğünü farz ederek işverene maliyeti 23.500 TL'ye çıkmaktadır. 2016 yılından beri işverenlere bir de asgari ücret desteği verilmekte. İşverenlerin maliyetinin düşürülmesi için, istihdamın korunması için verilen asgari ücret desteğinin de 1000 TL civarı olduğunu varsayarsak bu durumda işverenlerin cebinden 22.500 TL bir paranın, bir maliyetin söz konusu olacağını söyleyebiliriz ki bu rakam aslında çok da büyük bir rakam değildir. Çünkü enflasyon rakamı son derece yüksek. Hatta enflasyon rakamını göz önünde bulundurduğumuz zaman bunun yüksek olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Özetle lafı çok fazla dolandırmadan 2024 Ocak ayından itibaren geçerli asgari ücretin en az 17.000 TL olması gerektiğini söyleyebiliriz. Yine asgari ücretle ilgili adil olmayan bir durumun tekrar altını çizmek istiyorum. Asgari ücret bekar işçi için de aynı, evli 3-5 çocuğu olan işçiler için de aynı.